Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün internetten aldığımız Xiaomi T V Stick dört K'nın kutu açılışını ve nasıl kurulacağını anlatacağız. Biz internetten aldık böyle. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet biraz. Heh, başlat. Evet arkadaşlar, böyle çıktı. Kumandası var, kendisi var gördüğünüz gibi. Şarj başı ve şarj aletiyle birlikte kullanım kılavuzu da geldi. Kullanım kılavuzunda üç dört dilde anlatıyor. İlk baş sayfada kutu içeriğini de anlatmıyor. Böyle. Garanti belgesi de bu arada kutunun arkasında. iki yıl garantili. Ah, H D M I bir. Evet arkadaşlar, H D M I girişine yaptık televizyonun. Şimdi buradan dil seçenekleri var. Buradan Türkçeyi buluyoruz. Seçiyoruz. Sonra bölgeye geliyor. Bölgeden de Türkiye'yi buluyoruz. Aşağılara inince T harfine geleceğiz ilk önce. Türkiye burada. Seçiyoruz. Sonra T V'niz Android telefonunuzla hızlı bir şekilde kurulsun mu diyor. Atla diyeceğim ben. Siz telefonunuza bağlayacaksanız buradan devam diyebilirsiniz. Buradan Wi-Fi ağımızı seçeceğiz. Bizimki bu. Şifresini yazacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben şifreyi girdim. Buradan aşağıdaki ok seçeneğine tıklıyoruz. Wi-Fi ağına bağlanıyor. Burada birazcık bekleyeceğiz. Kablosuz ağ bağlantıyı kabul etmedi. Biz tekrar deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Wi-Fi ağına bağlandık. Google'dan bağlanma yapmamız gerekiyor. Oturum aç diyoruz. Buradan biz hesap oluşturacağız.
Evet arkadaşlar, biz bağlandık. Buradan telefon numarası koymamızı istiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Google'a bağlantımızı yapacağız. Şifresini yaptık, hesabımızı oluşturduk. Buradan kabul ediyorum diyoruz. Biraz bekletiyor bizi. Buradan aç'a tıklıyoruz. İzin ver. Aç. Evet. Devam. Bu şekilde kurulmuş oldu. Hepinize iyi günler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün internetten aldığımız Xiaomi T V Stick dört K'nın kutu açılışını ve nasıl kurulacağını anlatacağız. Biz internetten aldık böyle. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet biraz. Heh, başlat. Evet arkadaşlar, böyle çıktı. Kumandası var. Kendisi var gördüğünüz gibi. Şarj başı ve şarj aletiyle birlikte kullanım kılavuzu da geldi. Kullanım kılavuzunda üç dört dilde anlatıyor. İlk baş sayfada kutu içeriğini de anlatmıyor. Böyle. Garanti belgesi de bu arada kutunun arkasında. iki yıl garantili. Ah, H D M I bir. Evet arkadaşlar, H D M I girişine yaptık televizyonun. Şimdi buradan dil seçenekleri var. Buradan Türkçeyi buluyoruz. Seçiyoruz. Sonra bölgeye geliyor. Bölgeden de Türkiye'yi buluyoruz. Aşağılara inince T harfine geleceğiz ilk önce. Türkiye burada. Seçiyoruz. Sonra T V'niz Android telefonunuzla hızlı bir şekilde kurulsun mu diyor. Atla diyeceğim ben. Siz telefonunuza bağlayacaksanız buradan devam diyebilirsiniz. Buradan Wi-Fi ağımızı seçeceğiz. Bizimki bu. Şifresini yazacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben şifreyi girdim. Buradan aşağıdaki ok seçeneğine tıklıyoruz. Wi-Fi ağına bağlanıyor. Burada birazcık bekleyeceğiz. Kablosuz ağ bağlantıyı kabul etmedi. Biz tekrar deneyeceğiz.